Evet efendim, Hayat Güzeldir'e hoş geldiniz. Yeni bir gün, yeni bir ömür, hayırlar, güzellikler bizlerle birlikte olsun efendim. Bugün menopozu konuşuyoruz. Acaba menopoz nedir, kimlerde görülür kısmını hocamızdan öğreneceğiz. Ayrıntıları da kendisinden öğreneceğiz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Ee, şimdi e, ekran başındaki izleyicilerimize bugün kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Zahide Küçük hanımefendi bizlere eşlik ediyor. Hocam nelerden bahsedeceğiz izleyicilerimize?
Bugün genel itibariyle menopozdan konuşacağız. Menopozun belirtileri, tedavisi var mıdır, neler yapabiliriz bu dönemde genel itibariyle onlardan konuşacağız.
Menopoz nedir diye isterseniz böyle bir giriş yapalım.
Tamam.
Evet.
Ee, menopoz adet döneminin kalıcı olarak kesilmesidir. Normal olarak normalde her ay görülen adet kanamalarının bir yıl boyunca e, görülmemesi durumuna biz menopoz diyoruz.
Evet.
E, Türk toplumunda da genel itibariyle menopoz kırk sekiz ile ortalama elli iki yaş arasında görülüyor. bir iki yıl öncesinde adet kanamalarımız yavaş yavaş kesilmeye, araları açılmaya başlar. Ama bir yıl boyunca da hiçbir şekilde adet olmayacak olursak biz bu duruma da klinik olarak menopoz diyoruz.
Klinik olarak menopoz diyoruz.
Hı hı.
Peki kişilerde ne gibi değişiklikler, ne gibi belirtiler görülüyor özellikle?
Ee, bu dönemin en önemli belirtisi zaten ad-, adet olamama halidir.
Hı hı.
Ee, kesinlikle bu dönemde kanama beklemiyoruz. En ufak bir kanamada bile biz bu dönemde şüpheleniriz. Acaba altta farklı yatan bir şeyler mi var diye. Ee, ve en önemli sıkıntılardan biri de bu dönemde görülen yine sıcak basmalarıdır, gece terlemeleridir. Bu da, e, ne yazık ki menopozda olan kişilerin hayat kalitesini ciddi anlamda düşüren bir durum aslında. Ee, özellikle gövdenin üst kısmında görülen, kollarda, baş, baş kısmımızda görülen birden bir sıcaklık hissinin artmasıyla karakterize bir durum.
Hı hı.
Aslında ateş falan o dönemde yükselmiyor ama kişi o anda böyle bir anda bir ateş yükselmesi gibi bir şey hissediyor. Birden bir terleme geliyor. Gece terlemeleri bu dönemde yine sık görülebilir. E, vajen bölgesinde kuruluk yine bu dönemde çok sık gördüğümüz bir şey. E, buna bağlı olarak idrar yaparken yanma olabilir, sık sık idrara çıkabilir. İdrarı varmış gibi hissedip idrara çıktığında aslında idrarı yoktur ama o kendisini o şekilde hissediyor olabilir.
Hı hı.
E, veya işte cinsel ilişki sırasında ağrı duyabilir. Bu dönemde vücutta östrojen hormonu eksilir.
Hı hı.
Ona bağlı olarak kemik erimesi görülebilir. Kemik erimesine bağlı olarak da yine kemik ağrıları falan bu dönemde sık görülebilir. Ee, bu tarz şikayetlerimiz genellikle biz daha çok görüyoruz menopoz döneminde.
Şimdi özellikle bayanlarda, bayanlar bir araya geldiği zaman menopozdaysa kişi işte pencereyi açayım ister.
Evet, aynen öyle.
Ee, birazcık daha farklı e, yorumları vardır. Ben menopoz dönemindeyim, bana dokunmayın der.
Hı hı.
Ruhsal sıkıntılar da olabiliyor mu? Daha hassas bir bünyeye sahip olabiliyorlar mı?
Kesinlikle.
Bir sinirlilik hali de gözlemliyorum ben çünkü.
Aynen öyle. Kesinlikle. Bu dönemde işte yine hormonların etkisiyle, e, daha, e, duygu durumu dediğimiz değişiklikler oluyor.
Evet.
Daha hassas bir dönem. Depresyona yatkınlık olabiliyor ne yazık ki. Veya birden sinirlenebiliyor. Önceden hiç sinirlenmediği bir konuya birden sinirlenebiliyorlar.
Eee, veya da, eee, işte, eee, daha hassaslaşabiliyor, birden ağlama nöbetlerine girebiliyorlar. Bu tarz özellikle duygu durum değişiklikleri de bu dönemde yine sık görüyoruz.
Evet, oldukça fazla görülebiliyor.
Evet.
Eğer kişi adet dönemi artık bittiyse bundan sonrasında eğer bir yıl boyunca dediniz.
Hı hı. Evet, aynen öyle.
Bundan sonrasında işte kişide farklı değişik durumlar, duygu durumları görülebiliyor, farklılıklar görülebiliyor. Ayrıca başka neler görülebiliyor ve kişi acaba kendisini menopoza hazırlamalı mı diye sorumu size sormak istiyorum.
Evet, aslında aynen öyle. Kişi kendisini menopoza hazırlamalı.
Evet.
Eğer menopoza hazırlamadan direkt bu döneme girecek olursa dediğimiz gibi birden duygu durum du- değişiklikleri, depresyon hali özellikle çok sık görülüyor. Etrafında hiç kafasına takmadığı şeyleri çok daha takmaya başlıyor. Malum bu dönemde de anneanneler, babaanneler çok sık çocuklara bakıyorlar. Onlara çok sık sinirlenebiliyorlar.
Evet.
Mesela bize hastalar geliyor, torunuma bakıyorum diyor ama artık onun her şeyine böyle ta- ta- tahammül edemiyorum, her şeyine sinirleniyorum diyor. Bu dönemde aslında ilaç tedavisiyle belki de araya girilebilir.
Hı hı.
Ama ilaç tedavisinin az önce de bahsettiğim gibi yani böyle biz herkese vermiyoruz. Belirli koşulları olması lazım veya belirli hastalıkların olmaması lazım. Onun için genel itibariyle bir muayene yapılması lazım. Ee, ona yönelik olarak da dediğim gibi tedaviyle bu dönemde, e, daha rahat geçirilmesi sağlanabilir.
Hı hı. Peki hocam, şimdi genel bir muayene yapılması gerekiyor dediniz.
Evet, aha.
Birazcık daha açalım. Mesela kişilerde kan tahlili mi istiyorsunuz, testler mi yaptırılması gerekiyor? Nasıl bir süreç e, izler?
Evet, yani bir menopoza girmiş birisinin ortalama biz iki yılda bir genel itibariyle simir testi dediğimiz rahim ağzı kanser tarama testini yaptırmasını istiyoruz. İki yılda bir yine mamografi, e, yaptırmasını istiyoruz. Çünkü bu dönemde meme kanseri falan riski artmış olabilir.
Hı hı.
Yıllık yine kadın doğum muayenesi ve meme ultrasonu istiyoruz. Bu dönemde kemik ara-, e, kemik erimesi de sık görülüyor.
Hı hı.
Bunun için de özellikle dediğim gibi kemik ağrıları falan sık görülebiliyor.
Evet.
Bunun için de, e, biz kemik taraması istiyoruz hastalarımızdan ve eğer ciddi anlamda bir kemik erimesi varsa bunun da tedavi edilmesi lazım.
Hı hı.
Bu mut-, tahlillerin mutlaka yapılması lazım. Bunun haricinde tabii ki tansiyon ölçümü mutlaka yapılması lazım. Çünkü bu hastalarda artık östrojen miktarı azaldığı için menopoz döneminde, e, tansiyon hastalıkları risk görülebiliyor, sık görülebiliyor veya kalp hastalıkları bu dönemde daha sık görülebiliyor. E, kan tahlillerine yine bakılması lazım. Karaciğer böbrek testlerine bakılması lazım. Genel itibariyle dediğim gibi yıllık bir muayeneden geçmeleri lazım. Eğer bunlarda bir sıkıntı olmayacak olursa biz daha rahat, daha gönül, e, rahatlığıyla tedavimizi başlayabiliyoruz.
Evet, şimdi ilk önce dediniz e, kan tahlili istiyorsunuz.
Hı hı.
Mesela bu süreçte e, simir testi dediniz.
Hı hı.
iki yılda bir yapılması gereken simir testi lazım.
Evet, iki yılda bir simir testini öneriyoruz.
Tansiyon problemi varsa tansiyonlarını ve e, kemik taraması dediniz değil mi hocam?
Evet, hı hı.
Bu kemik taraması nasıl yapılıyor?
E, kemik taramasının özel cihazları var.
Hı hı.
E, onlar da biz hastalarımızı yönlendiriyoruz. Kemik tarama testi diye o özel cihazlar, E, bu kemik taraması ölçüm yapan cihazlara giriyorlar ve özellikle bel bölgesinden, kalça bölgesinden kemik ölçümü geliyor bize.
Hı hı.
Biz de ona göre hastada kemik erimesi var, yok veya başlangıcı var diye, e, hastalara söyleyebiliyoruz. Yani direkt bize skor olarak geliyor orada. Eksi iki buçuk diye bir değer var. E, eğer eksi iki buçuk değerin üzerindeyse, e, kemik erimesi oranı, biz buna osteoporoz dediğimiz kemik erimesi, baş kemik erimesi direkt diyoruz ve bunun da tedavi alması gerekiyor.
Evet.
Çünkü bu dönemde, e, yine östrojen miktarının azalmasıyla kemik, e, yapımı bu dönemde azalıyor, kemik yıkımı artıyor. Buna bağlı olarak da kemik kütlesi azalıyor ve kemik kırıklarına bir yatkınlık oluşuyor, o-, oluşabiliyor. Bunun için de kemik tedavisi, yani biz te-, ilaç tedavisi vererek bu kemik yıkımını olabildiğince azaltmaya çalışıyoruz. Bu kırıkların falan da önüne geçmeye çalışıyoruz. Hatta bu dönemde boy kısalığı görülebilir, kemiklerde, eklemlerde ağrılar görülebilir. Bunların hepsinin nedeni, e, bu işte dediğim gibi kemik yıkımının artmasından kaynaklanan bir durum aslında.
Evet, o zaman e, kemiklerin ölçümü bizim için önemli bir durum.
Evet, aynen öyle.
Peki daha sonrasında bu testler baktık olumlu.
Hı hı.
E, artık bayan e, menopoza girmeye başlamış, adım atmış.
Hı hı, hı hı.
E, şimdi acaba nasıl bir değerlendirme yapmak lazım? Onu nasıl yönlendirmek gerekiyor?
Eee, eğer hiçbir sıkıntısı yoksa, eee, tüm testleri normal geldiyse, kendisinde eğer çok sıcak basması hissediyorsa, böyle menopozun tüm semptomlarını en ciddi şekilde hissediyorsa kişi, biz bu e, kişilere genellikle hormon replasman tedavisi dediğimiz eksik olan hormonu yerine koyma tedavisi uygulayabiliyoruz.
Evet. Evet.
E, genellikle bu da bir östrojen hormonu dediğimiz hormon, e, ciddi anlamda eksiliyor. Onun tedavisi, onu yerine koyma şeklinde tedavi uyguluyoruz. Ama kişinin hiçbir sıkıntısı yok. Ben menopoza girdim ama benim sıcak basmam olmuyor, kendimi gayet iyi hissediyorum, mutlu hissediyorum diyenler de olabiliyor. Yani illa bu semptomlar olacak diye bir şey yok.
Evet. Hı hı.
Onları da hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Sadece rutin ama onların da yine muayenelerini yaptırmalarını istiyoruz. Ee, onları da dediğim gibi hiçbir tedavi uygulay- uygulamıyoruz.
Evet, peki kişi menopoz dönemine girdiği zaman ek preparatlar da veriyor musunuz? Mesela bir D vitamindir, kalsiyumdur, magnezyumdur.
Evet, aynen öyle tabii ki.
Evet.
Bu dönemde dediğim gibi kemik erimesi sık görülüyor. Bu kişilere biz özellikle D vitamini takviyesini mutlaka öneriyoruz. Kalsiyum takviyesini yine öneriyoruz. Kemik erimesi başlangıcında en azından bunu durdurabilmek amacıyla. Veya bu kişilere ben özellikle hastalarıma yürüyüş öneriyorum. Egzersiz yapın diyorum ama egzersiz deyince sanki hani farklı bir şeymiş gibi algılanıyor ama bizim için aslında en güzel egzersiz yürüyüş. Ee, özellikle güneş ışığı olan havalarda, güneş ışığı altında e, bu D vitamini sentezimizi de artırır vücudumuzda.
Hı hı.
Günlük yarım saat kırk beş dakika kadar bir yürüyüş, e, çok daha faydalı olur bu hastalarımız için.
Hı hı.
Yine kalsiyumdan zengin besinlerle özellikle beslenmeni, süt, peynir, yoğurt bunları mutlaka günlük olarak tüketmelerini yine öneriyoruz.
Hı hı.
D vitamini takviyesi yine yapıyoruz bu hastalarımıza. E, bu şekilde özellikle sigara içenler oluyor bazen, sigara, alkol tüketenler oluyor.
Bu tarz yine besinlerden uzak durmalarını, çayı, kahveyi azaltmalarını bu dönemde yine öneriyoruz.
Evet, yine önemli olan noktalardan. Peki e, hocam ilaç kullanmak dedik, e, ilaç kullanabiliriz. Bu kişi için iyi bir şey midir? Bazen çünkü ilaç kullanmak istemeyen kişiler de var.
Evet.
Çünkü benim diyor dışarıdan bir takviye istemiyorum, ilaç kullanmak istemiyorum diyenler de var.
Hı hı.
E, sağlık açısından uygun görmüyor kendisi.
Evet.
Peki hangi durumlarda ilaç kullanmayı tavsiye ediyorsunuz?
Ee, aslında ilaç kullanmayı biz de çok istemiyoruz. Yani her gelen hastamıza biz ilaç tedavisi başlamıyoruz.
Evet.
Ee, kişide eğer bir meme kanseri gibi öykü yoksa, rahim kanseri gibi bir öykü yoksa, kalp krizi riski geçirmediyse veya damarda pıhtılaşma problemi gibi bir durum yoksa, karaciğer böbrek testleri normalse ilaç tedavisini hani almasında bir sakınca yok diyoruz. Ama bu tarz dediğim gibi riskler varsa biz bu kişilere zaten önermiyoruz. Sen kullanamazsın diyoruz. Ee, dediğim sıkıntılarda özellikle biz uzak durmalarını istiyoruz. Çünkü kaş yapayım derken göz çıkarmak gibi bir şey olmuş olacak. Kişinin sıcak basmalarını tamam geçireceğiz ama, e, meme kanserine bir yatkınlık oluşturabilir. Rahim kanserine bir yatkınlık oluşturabilir bu kullanacağımız ilaçlar veya kalp krizi riskinde artışa neden olabilir. O yüzden biz de yani her gelen hastamıza bu tedaviyi başlamıyor, bu tedavilere başlamıyoruz. Dediğim gibi kişi gerçekten hayat kalitesini düşürüyorsa eğer böyle bir durumda başlıyoruz biz ilaç tedavisini aslında.
Ben özellikle menopoz döneminde kadın sağlığında acaba ne gibi değişiklikler oluyor diye sormak istiyorum size.
Ee, bu dönemde özellikle, e, kolesterol, kolesterol değerlerimiz yükselebilir, kalp krizinde bir, e, artış, meyil görülebilir ve kiloya karşı en önemlisi de bir meyil artar bu dönemde.
Evet.
Ee, daha önce yani genellikle kadınlarda, e, kalça kısmında toplanan yağ kütlesi bu dönemde özellikle karın kısmına doğru toplanmaya başlar. Bu tarz, e, kişinin vücudunda değişiklikler olabilir. Özellikle dediğim gibi hani, e, bu kalp, e, açısından tansiyon yükselmesi, karaciğer böbrek testleri falan o tarz değerlerde sıkıntılar ge-, görülebilir.
Evet.
E, veya diyabet hastalığına doğru bir eğilim olabilir. Bu açıdan daha sık, daha, e, ta-, takip altında olmaları gerekir.
Evet hocam. Peki menopoz yaşına girmede acaba neler etkili? Mesela e, şunu sorarlar doktorlarımız genellikle. Acaba annen kaç yaşında menopoza girdi?
Annen kaç yaşında?
Bu gerçekten etken midir?
Evet. Evet, aynen öyle. Biz de soruyoruz hastalarımıza. Ee, işte ben kırk beş yaşındayım, menopozda mıyım falan diyen hastalara annen işte kaç yaşında girdi diye genellikle soruyoruz. Ee, genetik faktörler önemli. Anne yaşı, kız kardeşi kaç yaşında girmiş, teyzeleri kaç yaşında girmiş. Bu tarz, e, durumlar menopoza girmede etkili. Kişi eğer sigara kullanıyorsa, sigara, alkol gibi alışkanlıkları varsa, e, daha erken menopoz oluyor. Veya, e, vücut kitle indeksi düşükse, za-, za-, zayıf birisi ise bu tarz kişilerde menopoz daha erken dönemde görülebiliyor. Veya yüksek rakımlı yerlerde yaşayan kişilerde yine menopoz daha erken dönemde görülebilir.
Hmm, yüksek rakım da bizim için önemli.
Evet, aynen öyle. Yüksek rakım da önemli.
Evet.
Ee, O da erken menopoza neden olabiliyor.
Peki, hormon tedavisi güzeldir e, diye.
Hı hı.
Acaba hormon tedavisinin sakıncaları var mıdır, güvenilir mi kısmını merak ediyorum ben ama.
Evet, yani, e, e, az önce de bahsetmiştim. E, her hastamıza biz hormon tedavisi başlayamıyoruz ne yazık ki. Belirli kriterlerin, belirli tahlillerin yine yapıldıktan sonra bakılmasını, yapılma, e, verilmesini öneriyoruz. E, güvenilir bazen olmayabiliyor. E, eğer kişide kalp krizi geçirdiyse veya meme kanserinde şüphelenilen bir durum varsa, rahim kanseri gibi bir durum varsa, inme gibi bir durum geçirdiyse bu tarz kişilere biz bu tedavileri önermiyoruz ama bunların alternatif tedavileri de aslında bazen olabiliyor. Dediğim gibi kişi, kişi çok sıcak basması oluyor ve bu ke-, kendisini gerçekten çok rahatsız ediyor. Biz bazen böyle durumlarda antidepresan tedaviler, yani depresyonda verilen ilaç tedavilerini bu dönemde de hastalarımıza verebiliyoruz ve bu a, e, ciddi anlamda da aslında fayda gördüğümüz hastalar ol-, olabiliyor. Yani illa, e, sende risk faktörü var, biz sana hiçbir ilaç veremeyeceğiz, sen bununla yaşa genellikle demiyoruz. Hastalarımızı olabildiğince rahatlatmaya yönelik tedaviler uyguluyoruz. E, on yıldan sonra biz genellikle ilaç tedavisi başlamıyoruz aslında hastalarımıza. Zaten doktora da gidemiyorum diyor hastamız. Olabildiğince evde kendi tedavi yöntemleriyle, e, tedavi etmeye çalışıyoruz biz bu hastalarımızı. Sıcak basması, e, asıl şikayet ettiği zaten mevzu bu. Özellikle pamuksu, pamuklu iç çamaşırları giymelerini istiyoruz. Üzerlerine çok fazla kıyafet olmamalarını istiyoruz. Bu dönemde dediğim gibi mutlaka yürüyüş yapmalarını ve bol su içmelerini istiyoruz hastalarımızın. Ne kadar çok çay, kahve tarzı şeyler içecek olurlarsa bu sıcak basmaları şikayetleri onları daha da çok rahatsız ederler. Mutlaka dediğim gibi yürüyüş yapsınlar. Bol bol ılık özellikle su içmeye çalışsınlar. Kalsiyum, D vitamini desteğini almaya çalışsınlar. Bu dönem ama geçici bir dönem. Yani, e, bu dönem menopoz dönemi boyunca biz zaten sıcak basması gibi bir şey beklemiyoruz. E, menopoza girdikten sonra ilk bir iki yıl içinde çok sık bu şikayetler olur. beş yıl boyunca giderek azalır. on yıla kadar uzayanlar da olabiliyor bazen bu şekilde. Ama dediğim gibi bunun şikayeti gitgide azalır. E, bu dönemde kendisine ilaç tedavisi falan kullanmasını önermem. E, farklı bir, eğer gerçekten dediğim gibi çok rahatsız ediyorsa belki antidepresan ilaçlar başlanabilir. Ama onun haricinde farklı bir tedaviden ziyade kişisel, e, yaşamını daha çok düzenlemeye çalışırsa daha faydalı olur diye düşünüyorum.
Evet, peki. Ama bir telefon bağlantımız var.
Tabii ki.
Onu alıyorum. Evet efendim, hoş geldiniz.
Merhaba, iyi günler, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun, buyurun.
Evet, ben çok teşekkür ediyorum böyle güzel bir yayınla karşımıza çıktığınız için.
Bizler teşekkür ederiz efendim.
Hocamıza da merhabalar diliyorum.
Merhaba.
Allah razı olsun. Sağ olun efendim.
Amin cümlemizden. Ben kızım için aradım.
Evet.
Kızımın e, problemleri aynı, hani yirmi iki yaşında kızım.
Evet.
Evlenmedi daha.
Hı hı.
Seneye evlenecek nasip olursa inşallah.
İnşallah.
Ama bir sürü problemleri var. Hani bu menopoz döneminde yaşanan bütün problemler kızımda var.
Hı hı.
Hormon bozukluğu var denildi. Doktora gittik.
Doktor e, hormon bozukluğu için ilaç verdi. dört senedir kullanıyor. Ama kızımın hala problemleri düzen, düzelmedi.
Evet.
Düzensiz adet, çok terliyor, bir anda üşüyor, çok stresli, yanakları yanıyor, kızarıyor, aşırı e, kanaması oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Ya, o, o kadar çok problemleri var ki e, bu ilaç da onun e, tedavisini görmedi. Biz Almanya'dayız.
Evet.
E, daha da aslında Türkiye'ye geldiğimizde doktor hanımdan rica ediyorum, nasıl bir yol e, kat edelim?
Hı hı.
Hani kızıma neler yaptırabilirim ki bu problemleri düzelsin, iyi olsun diye.
Evet. Hı hı. Evet. Neler yaptırabilirsiniz kısmı. Peki e, sorunuz var mıydı hocam izleyicimizin?
Evet, yok, anlattı zaten hepsini.
Peki. Geçmiş olsun dileyelim inşallah sizlere. Evet.
Zor bir durum aslında yirmi iki yaşında bu tarz şikayetleri görmek. Biz kırk yaş altına erken menopoz deriz, yirmi yaş altına da prematür menopoz diyebiliriz. Yani bu tarz yaşlarda da aslında menopoz görülebilir.
Hı hı.
Ee, ilaç tedavisi kullanılması, kullanması gerekir. Tabii ki bu hani televizyonda böyle, e, telefonla daha çok değil de ciddi anlamda bir muayene olması gerekir bu tarz bir hastamızın.
Evet.
Ee, ama, e, hormon tedavisini ben de öneririm.
Hı hı.
Özellikle hormon tedavisiyle birlikte yürütülmesi gerekir. Ee, çok beklediğimiz bir durum değil aslında bu kadar şikayetlerinin belirgin, bariz olması. Altta yatan farklı sıkıntılar, farklı şek-, şey, tehlikeler de olabilir.
Hı hı.
Ee, dediğim gibi ciddi anlamda bir muayene yapılması, e, sistemik bir muayene, sadece kadın doğum değil, kalp doktorunun, iç hastalıkları doktorunun hepsinin genel itibariyle görmesi lazım. Daha sistemik bir muayene öneririm yirmi iki yaşındaki bir hasta için.
Hı hı. Evet.
E, ciddi ilerleyen aşamalarda yine bu şikayetleri artabilir, çocuk sahibi olmasında sıkıntı yaşayabilir, kanama bozuklukları daha da artıp farklı şekillere dönüşebilir. E, o yüzden dediğim gibi daha sistemik bir muayene olmasını öneririm bu hastamızın. E, artık ne yazık ki genç kızlarımızda bu tarz adet düzensizliklerini artık aslında çok sık görüyoruz. Bu da aslında altta yatan genellikle neden polikistik over dediğimiz bir durum.
Hı hı.
Muhtemelen hastamızda da polikistik over denilen bir rahatsızlık var.
Evet.
Polikistik overde bir kişinin yumurtasında ortalama dört beş tane folikül bulunurken bu tarz kişilerin yumurtasında on tane, on dokuz on tane ufak ufak yumurtalar bulunuyor ve bu yumurta büyüyüp çatlayamıyor. Buna bağlı olarak da kişilerde adet olamama durumu olabiliyor.
Hı hı.
Muhtemelen kendisinin kilosu da vardır. Kıllanma artışı dediğim gibi, yani genel itibariyle polikistik over dediğimiz hastalığı kendisi belirtiyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Kıllanma artışı olur, kiloya karşı meyil olur, diyet yapar, ona rağmen kilo veremez. Ama en önemli şey bu kişilerde diyet yapması, egzersiz yapması ve kilo vermesi. Kilo verdikten sonra zaten adetlere düzenli hale gelir. İlaçını daha düzenli kullansın. Bu kişilere de yine ilaç tedavisini tavsiye ediyorum veya belirli aralıklarla söktürücü verebiliyoruz biz bu hastalarımıza ve onunla şek-, o şekilde kanamalarını, e, tavsiye ediyoruz. E, altta yatan farklı bir neden yoksa korkmasın, sıkıntılı bir durum teşkil etmez ama özellikle kilo vermeye çalışsın.
Buyurun hocam.
kırk yedi yaşında üç dört gün kanamak aslında bizi çok korkutan bir durum değil. Bu kanama eğer on gün üzerine çıkacak olursa bizim için aslında ciddi anlamda sıkıntı oluşturabilir.
Hı hı.
E, üç dört gün süren bir kanama dediğim gibi sıkıntı oluşturmaz ama altta yatan polibim var diyor. Polibi alınmış, sıkıntı yok o zaman. Ama miyom da varmış. Miyomları çok büyükse bazen hastada ağrı yapabiliyor, dediği gibi ağrısı oluyormuş. Ağrıdan dolayı eğer ciddi anlamda ağrı yapıyorsa biz miyomdan dolayı rahim alınma ameliyatını önerebiliyoruz. Ama ciddi anlamda hastamızın bir kanaması yoksa, ben düzenli adet görüyorum, kanamalarım da normal, ağrım yok, sızım yok diyorsa eğer hastaya biz miyomdan dolayı ameliyat önermiyoruz. Ama dediğim gibi ciddi anlamda büyük bir miyomsa, diğer organlara bası yapıyorsa, çok kanatıyorsa hastamızı, e, bu dönemde ameliyat öneririz. İlaç tedavisi kullanabilir. Hani normal ağrı kesici tarzında ilaçlar kullanabilir.
Evet.
E, eğer kanamaları çok olacak olursa, ağrıları daha da artacak olursa ameliyat tabii ki, çünkü patates çuvalı gibi bir, e, rahim biz istemeyiz. Çok sayıda ufak ufak miyomlar var demektir. Bu da kendisine sıkıntı yaratabilir. Ameliyat ben öneririm aslında.
Evet, ameliyat olabilir.
Evet, aynen öyle.
Zor bir ameliyat mıdır hocam? Belki evet.
Rahim alınma ameliyatı, yani aslında bizim çok da, e, zor demediğimiz bir ameliyat. Artık kapalı ameliyat şeklinde veya açık ameliyat şeklinde yapılabiliyor. kırk yedi yaş itibariyle muhtemelen yumurtalıkları da alınabilir. Çünkü ilerleyen zamanlarda yumurtalık kanseri falan gelişmesin diye.
Evet.
E, zor bir ameliyat değil. Çok da korkmasın yani ameliyat olmaktan.
Ee, kızım dokuz buçuk yaşında tüylenme sorunu başladı. Erken midir yoksa normal mi? Doktora gitmem gerekli mi? Teşekkürler demiş izleyicimizin sorusu.
Ee, yani dokuz buçuk yaş aslında sekiz yaşın, e, altında biz, e, erken ergenlik diyoruz.
Evet. Hı hı.
dokuz buçuk yaş ciddi bir yaş değil, e, başlayabilir. Adet dönemi olsaydı, eğer adet dö-, görseydi erken diyebilirdik ama tüylenmesi başlaması yavaş yavaş, çünkü ergen, e, e, ergenlik genellikle kendisi ilk olarak tüylenme şeklinde gösterir.
Hı hı.
Başlamasında bir sakınca yok, korkmasın, merak etmesin ama kızını özellikle bence spora yönlendirsin.
Evet.
Spor özellikle üzerinde dursun.
Ee, özellikle son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
E, menopozdan korkmasınlar, menopoza girmekten korkmasınlar, kendi yaşam kalitelerini arttırmaya çalışsınlar. Gerekli oluyorsa eğer ilaç tedavisinden de korkmasınlar. Yıllık muayenelerini mutlaka kadın doğuma gelerek yaptırsınlar. Yıllık meme ultrasonunu, meme, meme muayenesini, iki yılda bir mamografi testlerini yaptırsınlar. Eğer bunların hepsi normalse, herhangi bir sıkıntı yoksa dediğim gibi korkulacak bir durum değildir. Hayat kalitelerini daha da artıracak şekilde tedavi alabilirler. E, menopoz dediğim gibi korkulacak bir durum değil bundan sonra. Artık nereden baksanız hayatımızın üçte birini geçirme dönemine geliyoruz. Yani üçte bir hayatımızın menopoz olarak geçiyor. Sıkıntılar olabilir başlangıç dönemde. Bunlar bilsinler ki ama geçici bir dönem geçecek. O yüzden çok da kafalarına takmamaya çalışsınlar.
Evet hocam. Peki teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.